Herkese yepyeni bir Resident Evil H D Remaster bölümünden merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Geçtiğimiz bölümde böyle güzel güzel yerler bulmuştuk. Hatırlarsanız Lisa falan geldi. Çok mutluyuz hep beraber. Ee, birazdan arkada parti vereceğim ben. Gerim gerim gerildiğim bir oyun seansındayım şu anda. <laughs> Anlayamazsınız. Şunu alayım mı ya? Belki güçlendirir falan. İkisini birleştireyim en azından. Çünkü geride de bıraktım. Bu ne biçim red? Bu bildiğin sarı o ya. Bu sarı değil mi? Bu bildiğin sarı. Ya ben bir şey demiyorum. Ya ben renk körüyüm ya da anlaşamıyoruz. Şuradan gidelim. Maviyle de yeşili e, karıştıracağım muhtemelen. Ben hızlanayım ya. Ay. Aa yılan. Aa! Yoksa bu bir işaret mi? Yoksa ben shotgun'ımı almadığıma çok pişman mı olacağım birazdan? Yoksa ikinci bir yağan savaşına mı gireceğim? Herhalde bana bir sandık çıkartırsınız. Ben nerelere gel? Burası ne? Bu müzik ne? Burada bir yer mi? Kapı mı bu? Değil değil mi? Abi her yerde mavi herb var. Bir şey değil mi? Ee, şununla bunu birleştireyim ben. Yeşille mavi. Çünkü zaten muhtemelen maviye ihtiyacım olursa zehir yemişimdir ve yeşile de ihtiyacım vardır diye düşünüyorum. Burada bir şey yok değil mi? Başka? Ha, yok, ben diyorum kapı mı var, ben mi göremiyorum? Artık çünkü o arkadaki kapıyı kaçırdım ya bir kere, çalışma odasını. O zamandan beri böyle sürekli haritaya bakıyorum. Hani acaba kapımı kaçırdım ben? Acaba? Ay save odası, vallahi save odası. Ay bu müziği duyacağım için hiç bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim. Anlamak istiyorum. Burada bir first aid var. Yalnız yanım o kadar tırstım ki yanım şey dolu. Herb, first aid, her şey dolu. Al bataryayı da. Al. Al çocuğum al. Burada başka bir şey var mı? Vardır ya. Hadi be. Başka bir şey verirsiniz bana. Böyle bir kıllandım ben buradan. Bir, bir kıllandım. Şunu koyayım. Şunu da koyayım. Bir save edelim, ne olur ne olmaz. Daha oyunun başında save ediyorum.
Tabii oyunun başı dediğim e, bölümün başı da. Yanıma bir de shotgun aldım ben. Ne olur ne olmaz. O yılanlar bir haberci bence. Buraya bir de save room koymuşlar. Yok yani ben güven, güven, güvenmiyorum. Şu anda kimseye güvenmiyorum. Burası kilitliymiş ve sıfır sıfır bir yazıyormuş. Hmm. Ne yapıyordunuz burada? Ee, deney yaptığınız adamları buraya koyup bir de etiketlediniz mi? Ne yaptınız? Bu oh, Allah'ım ödüm koptu ya. Git. Bir ufak yeter ama bir kere olursa tamam yani. Allah Allah, deli midir nedir? Kapıdan mı geç? Kapıdan mı geç? Zorba mısın nesin? Kolumdan tutuyor, çekiyor oramdan buramdan. Hayret bir şey ya. Aa! Yeter. Yemin ediyorum atarlandım. Şey dediğinizi duyabiliyorum. Sakin Beril. Lütfen bir profesyonelmişin gibi oyna. Hızlı da gitmek istemiyorum. Yavaş da gitmek istemiyorum. Bu gıcık bir şeydeyim. Ee, Stars'la ilgili makalelerle dolu bir yere geldik. Bu ne ya? Şurada bir not var sanki. Orada parıl parıl bir şey var. Burası da kilitli. Galeri yazıyor. Peki. Bu ne? sıfır sıfır iki. Bir şey diyeceğim. Şurada parıl parıl bir şey var. Ne o? Burada galiba. Ya bu nasıl bir açı? Burası neresi oluyor? Allah Allah. Ba- yani oraya giriyorum, bambaşka bir ortama çıkıyorum. Residence'a geldik. Mansion'dan çıktık. Çok güzel oldu. Aha, delik var duvarda. Arı kovanı mı? Deli misiniz siz? Manyak mısınız? En nefret ettiğim şey, en nefret ettiğim şey Jill. En nefret ettiğim şey. Şuradan girebiliyorsan gir.
No, that wasn't part of our deal.
Ah! Barry?
But it's not necessary to destroy stars.
Bu anlaşmamızın, anlaşmamızda yoktu dedi. Ee, Stars'ı yok etmemize gerek yok dedi.
What about my family?
Peki ya benim ailem? Biri konuşuyor ama onun sesini duyamıyoruz.
If I play my cards right.
<gasps> Barry! Seni hain! İçeri girmek zorundayım çünkü arılardan kaçacağım ama bir yandan da girmek istemiyorum. Barry'nin suratına tüküreceğim şimdi. Barry!
Jill.
Barry, I heard someone talking.
Oh, you heard.
I think age is starting to take its toll. Talking to myself is becoming a bad habit.
Kendi kendime konuşmam mı?
Talking to yourself? You all right?
Ya Jill, bunu yiyeceğim mi gerçekten?
What's gotten into you?
Jill sen ne saf bir kızsın ya.
I'm getting worried, aren't I? But don't, I'm all right. I guess this creepy mansion has gotten to my nerves. Anyway, I think I'll go outside, get some fresh air for a change. Don't worry, I'm just going to get some fresh air. If I'm lucky, I'll get to race some monsters along the way.
Sanki parka... Sanki parkta yürüyüşe çıkıyor. Ben bir hava almaya çıkayım ya. Kendi kendime konuşuyordum. Delirdim galiba. Bu malikane bana bir şeyler yapıyordu. Ya Jill sen saf mısın? Saf taklidi mi yapıyorsun? Ben anlayamadım. Ee, Bitki kırk ikinin raporu. Kaza gerçekleşeli dört gün oldu. Ee, ve işte bu kırk iki bitkisi, kırk iki isimli bitki, e, çok fazla büyüyormuş. Bu bitkiyle ilgili pek fazla şey bilinmese de, e, diğer bitkilerle karşılaştığında T virüs, T virüsü bunlarda daha güçlü bir efekt göstermiş. E, hem, hem, e, host yani vü-, vücudunda T virüsü bulunan kişi hem de kişinin anatomisi hem de anlatamadım. Zaten yanlış söyledim. Neyse. Ee, işte büyümüş. Şu anki haline de bakarsak diyor. Hani normal, e, halini hatırlayamıyoruz bile. Ee, dünyada böyle bir bitki bulamayacak, bulamazsınız diyor. Ee, bitki. Bunları bu arada açıklıyorum ki hani siz de oynarsanız eğer ben söylemeden kendi kafanızda bir şeyler üretin diye. Bu köklerinden alıyormuş besinlerini. Dolayısıyla eğer bir şey yapacaksak köklerinden yapmamız lazım. Ee, bir şekilde diyor kendini bodrum katına köklerini salmış. Kaza olduktan sonra bir tane bilim adamlarından birisi delirmiş ve aqua ring dediği yani bu, e, su bölümü, sulu bölümü. Herhalde orada da deneyler yapıyorlardı. Mahvetmiş orayı. O zamandan beri de, e, bodrum katı havuz gibi diyor. Muhtemelen oradaki, e, kimyasallardan biri de bu kı-, Plant, Plant kırk ikinin büyüyüşüne yardımcı oluyor diyor. Ama hani hangi, özellikle hangi kimyasal olduğunu henüz bulamadık. Böyle şey ampul şeklindeymiş Plant kırk iki ve, e, birinci kattan aşağı doğru, birinci katın tavanından aşağı doğru büyüyormuş.
İlk kata ulaşmak için de bu havalandırma borularını kullandığından eminiz diyor. Evet, deminki mesela hani aşağıdan geldi beni yakaladı ya, muhtemelen o Plant kırk iki bizi oradan yakalayıp duruyor. Delikler açmış vay ayı. Ee, evet yani bu dallarını oynatabildiğine göre diyor besinlerini almaya devam ediyor diyor. Ee, Plant kırk iki e, avını gördüğü zaman işte o tentacle like şu kolları var ya <laughs> onları e, alıyor ve yakalıyor diyor ve yakaladığı zaman da kanını emiyormuş. Ayrıca diyor biraz da zeki bu bitki. Ve e, <laughs> ne? Avını yakaladığı zaman ve avı eğer hani aktif değilse şey yapıyormuş. Etrafına dolanıyormuş sarmaşık gibi ve e, giren girecek kişileri öyle engelliyor diyor. Vay vay ana, ne bit, bitki benden zeki şu anda. Evet, Plant kırk iki birkaç tane bilim adamını zaten yutuvermiş. Ee, bu olaydan kurtulanlardan duyduğumuza göre hepsini söylediği tek bir şey vardı. Bir dakika. New petal like flaps around open. Uniform petal like flaps open. Şu bir e, yaprak gibi şeyleri açıldığı zaman içindeki e, vital internals, şu yani ölümcül hani bizim iç organlarımız gibi şeyler açıldığı zaman daha agresifleşiyormuş. Ama tabii öyle daha kolay öldürürüz herhalde. Evet, bu şekilde kendi korumaya almaya çalışıyormuş. Neden bu şekilde davrandıysa henüz belli değil. Mayıs yirmi bir bin dokuz yüz doksan sekiz. Ay yemin ediyorum üç dakika sırf bunu tercüme etmeye gitti. Önceden okusaydım keşke. Ee, biri ku-, kusmuş gazetelerin üstüne. Bunlar yine böyle hareket edecekmiş gibi duruyor. Hareket ediyor mu bunlar? Çok belli. Yanlış tarafa doğru hareket ettirdim ben yine onu. Aa! Biri kovboy şeylerini seviyormuş bu arada. Özel bir şey, bir şey yük değil. Bu, bu adam sürekli kusmuş ya. Kim kustuysa burada. Şuradan bir çıkayım da ben. Ondan sonra geri dönelim. O e, dolabı itmeye çalışalım. Yalnız Jill harbi saf ya. Yemin ederim saf. O ses ne ya? Abi kapı mapı duydum ben yemin ederim ya. Residence Key aldık bu arada. Anahtar buradaymış. Sanki arkamızdan biri çıktı ya da bir, bir şey mi girdi içeri, ben mi? Abi belliydi ya burası zaten. Öf! Yeter. Gerizekalı.
Çık şuradan Jill. Boşu boşuna bana defansif eşyalarımı kullandırtıyorsunuz şu minicik alanda. Ne gereksiz işler müdüresi. Yine müziğimiz geldi. Demek ki burada bir şey var. Ama bu başka tarafa da gitmiyor değil mi? Allah Allah. Ha bu geri gidiyormuş. Şimdi bunu böyle itelim. İt Jill. Hı. Ha, hadi bakalım. İneyim aşağı. İnmek istemiyorum ama inmek zorundayım galiba. Şimdi ben indikçe tabii Plant kırk ikiyi daha da yakınlaşacağım. Ne güzel müzik bu ya. Bir abi adamlar buraya laboratuvar yapmış. Malikanenin altına. Wow. Bunu da gördüm. Bunu hareket ettirebiliyorum bu arada. Burası bak diğer taraftan kilitlenmiş. Bunların hepsini hareket ettirebiliyorum galiba. Hakikaten. Ha tamam, anlaşıldı. Adamlar utanmamış, üşenmemiş. Oraya malikanenin altına şey yapmışlar. Diyecek bir şey yok. Bunların içinden birinden zombi patlamasın ya da ne bileyim Liza Miza saklanmıştır buraya. Saklambaç oynuyordur kendi kendine, kıyamam. Yazık günah çocuğa. Herhalde bu e, Trevor babası mı onun nesi? E, annesine de çünkü aynı şeyi yapmış. Bir tane daha mı lazım? Hay Allah'ım. Herhalde diyorum Liza yine bu ilk e, deney yapılan kurbanlardan biri muhtemelen. Artık Crimson Head şey mi yapılıyor, deney mi yapılıyordu? Ne yapılıyordu? Da Jill'in harbi saf olduğuna bu bölümde karar verdim. Hatta bu bölümün adı Jill tam bir saf olmalı bence. Benim gönlüm bundan bundan geçiyor yani. Kendime yol yaptım. Yay. Buradan tabii bir şey yapamıyoruz. Oradan bir şey fırlayacak benim üstüme. Hiç almama gerek yok şu anda. Abi bu, buradaki suyu önce bir çektirseydik. Gerçi nasıl çektireceğiz? Değil mi? Nasıl çektir? Nasıl çektireceksin belediye sorarsanız bilmiyorum. Oo, burası aquarium o zaman. Aynen. Ne bu ya? Hayır. Hayır. Bak her şeye alıştım. Zombi balık olayına alışamam. Zombi... Oo! Ne köpek balığı? Balık değil.
Ha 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 ha. Lütfen saçmalamayalım yani. Zombi karga olur, zombi köpek olur ama zombi köpek balığı olmaz. Saçmalamayalım yani. Aa! Yok artık ya. Abi de kilitli iyi mi? Power room. Abi şaka gibi, yemin ediyorum bir adet şaka. Keşke alsaydım o şeyi. Nerede bu köpek balığı şimdi? Bak bu tarafa geliyor pislik. Git. Ağzını kıracağım şimdi. Bir şey diyeceğim yalnız. Ben nereden gideceğim ki? Buraya kendimi bir daha hapsettim bir güzel. Oo! Wow! Wow! Lütfen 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 sakin olun. Heh, şurayı arıyorum ya. Ay, şurayı arıyorum dedim. Bir çıkacak bir yer arıyorum yani. Bu ne? Bu ne? Ay, buraya hiç girmeseydim ben. Bu ne? Buradan herhalde çıkamam ben. Yok ya, buradan bu beni yer. İki ucu bok. İşte değnek yani. Ay Allah kahretmeye. Ne yapacağım ben? Ya, oh, oh shit. Power room. Buradan bir şey yapacağız demek ki de dur bakalım. İnşallah ölmeden buradan çıkışımı sağlayabilirsem. Bak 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 nasıl sinsi sinsi geliyor. Ağzını kıracağım. Git şuradan. Ya git. Vallahi bu beni öldürecek. Öleceğiz yani. Bir de maviliği içtim. Aa! Başka bir şey yok mu burada? Var mı? Başka bir yer? Sondaki yer şey e, kapalı. Hay Allah ya. Of. Neyse Allah'tan e, dışarıda vardı bir tane yer. Oh be, şu huzura gel. Müziğin müzik müzikteki huzura gel. Alayım bunu ben. Ne olur ne olmaz. Bir de maviliği içtim. Aferin bana. Aferin Beril sana. Aferin. Burası da açılmıyor. Çık yani. Burada ne yapacağız bilmiyorum. O e, Power Room bir şey diyeceğim.
Bu bildiğimiz anahtar. Ha, sıfır sıfır birin yeri ya. Dedim acaba bu o tarafın anahtarı mıydı da biz mi kaçırdık? Allah'tan öyle bir şey olmamış. Ay dur. Bak, kamera açısı var ya. Ömrümü yedin. Burada bir şey olmuş zaten. Baksanıza böyle el izi falan. Burada bir bilim adamı olayı gerçekleşmiş. Bilim adamı olayı neyse artık. Ay bir de bunlar var burada değil mi? Hay anası ya. Tam tam. Gidin bir uzaklaşın. Üf. Bir siz eksiktiniz hayatımda. Bir sizin varlığınız şeydi. Azdı. Te sağ olun. Vallahi sağ olun. İyi geldi. Sinirlen, resmen sinirlendim şu anda. <laughs> Of, unutup duruyorum. Lütfen git. Artık dayanamayacağım bu baskıya. Dayanamayacağım. Şuradan. Yalnız bir koydum ki kendime. Tam discard et. İleri gir. Resmen şu göğsüm şuram acıyor. Zombi mi o? Bir şey var değil mi orada? Bir şey var orada ya. Abi hareket ediyor. Aa! Oo. Bu başka bir durum. Ben o duruma e, girmeden önce şu yan kapıya bakayım. <laughs> Bende de böyle bir şey var. Niye bilmiyorum. O gördüğüm şeye hemen bakmam da önce bir etrafını araştırayım ya. Ne oldu ya? Galiba düştü o arkadaş. Ya niye böyle şeyler benim başıma geliyor ya? Boşu boşuna girdim buraya zaten. Kesin düştü o arkadaş. O arkadaş demin düştü ve biraz sonra beni yiyecek. Kısmetse yiyecek inşallah. Düştü değil mi? Ben evet ya biliyorum yani. Birazdan üstüme atlayacak. Tamam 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 tamam. Öf. Bu kadar klişe olmayın ya. Öldü mü o? Artık öyle kolay da ölmüyorlar ha. Yani eskiden bir kolaylıkları vardı en azından. Şimdi hiç. Neyse bir handgun bullet verdiniz. İyi oldu. Bu arada ben ölüyor muyum? Vallahi ölüyorum. <clears throat> Self defense gun. Bir şey soracağım. Bunu niye peki? Neyse. Soru soru sormayacağım. O intihar notumuz var. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz. Yapmak zorundaydım. O şeylerden kaçtım. O, o şeylerden kaçtık ve e, hayatta kalmak için birbirimize yardım ettik. Ama Robert da e, semptomları göstermeye başladı. Yapmak zorundaydım. O şeyler çok pislik. Yani çok şeytani mi diyeyim <laughs> artık, ne diyeyim yani. E, yapabileceğim başka bir şey yoktu. Eğer e, aynı şey benim başıma da gelseydi o da bana aynısını yapardı. Onu e, öldürdükten sonra onu e, işte banyoda bırakmak zorundaydım. Şimdi muhtemelen tek kalan kişi benim. Bu nasıl oldu? E, bu projenin bir parçası olduğum için kendimi asla affedemeyeceğim. E, sonunda zaten aynı şey benim başıma da gelecek. Bu deliler evinden kaçmanın bir yolu yok. Sadece e, vakit vakit deva- akıyor gibi şey söyledi. E, her şey tamam. E, tek yapmam gereken şey birazcık cesaret. Arkamda bıraktığım tamamlanmamış şeyler, e, tabii ki şeyler için tabii ki hani e, pişmanlık duyuyorum. Ama onlardan birine dönüşüp dönüşüp dönüşmeyi beklemek tense, ay beynim durdu. Beklemektense hani bunu yapmak daha iyi. Lütfen e, bunu lütfen yaptığım şeyi anla ve bir insan olarak ölmeme izin ver. Arkada da bir mesaj var. Linda, lütfen beni affet. Oo, burada bir dram dönmüş ya. Felsefe kitapları var. Burada bir şey daha var. Ne bu? Ha, handgun. Yani kısacası dedi ki seni yorduk. Al sana bir handgun. Evet, burası bilim adamlarının kaldıkları e, mekan muhtemelen. Ne işime yaradı benim burası? Self defense gun'ı aldım. Ne oldu yani? Almasam da olurdu bence. Peki Resident Evil, peki. Şimdi ben gideyim. Şuraya bir güzel save edeyim. Oh. Bak şu müziği duydum mu işte dünyanın en mutlu insanı ben oluyorum. O yüzden bu bölümü de burada bitirelim. Ee, biraz böyle panik paniğim bugün, o yüzden sadece bu kadar çekeyim. En iyisi. <laughs> Ondan e, bir sonraki Resident Evil bölümünde daha böyle heyecanlı, kanlı, canlı ve cesur bir şekilde <laughs> görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.